Şurası hak ki tasavvuf ve tarikatın gayesi insanlara Allah'a azimşana yaklaştırmak, haramlardan içtinab ettirmek, ibadet ve taatı muhabbeti ilahi haline çevirmektir. Demek tarikat ibadeti yaptırır, zorla değil, seve seve muhabbetle yaptırır. Şu halde tasavvufu hayatın gayesi kulları günahlardan uzaklaştırmaktır. Günahlardan uzaklaşıldığı derecede Allah'ın rızasına, azameti ilahiye insan yaklaşır. Hem günah hem ibadet ikisi bir arada bulunması mümkün değildir. İşte tövbeden gaye de günahları terk etmek içindir. Bir insan Allah'a samimi halis kulluk etmek isterse günahları terk etmesi her bir ümmeti Muhammed'in üstüne vaciptir. İşlediğimiz günahların, zararların birincisi insanı din bilgisinden uzaklaştırır. Önce kıymetliler, tasavvufu hayattan maksat Allah'ın emrettiği ibadetleri yerli yerinde yapmak içindir. Benim mürşidim var, ben Nakşibendiyim, Kadriyim, Rifaiyim gibi haberler sahihtir, muhakkak kadri kıymeti vardır ve lakin ibadetleri kamil yapmıyorsa o tasavvufun kendisine menfaati devenin kulağı kadar küçük kalır. Yine sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ferman edip buyuruyor ki, Allah bir okuyacağım yine, kul namazını kılmaya kalkınca nefsi, yüzü, kalbiyle birlikte Allahu Teala'ya yönelirse anasından doğduğu günkü gibi tertemiz namazdan ayrılır. Namaz müminlerin miracıdır. Namazda miracın sırrı kalplerin miracı olmasındandır. Yoksa vücutla namazda miraç kimseye nasip olmaz. Rabbim Teala ve Tekdes Hazretlerinin Habibi buyuruyor ki, yüzümü yaratan ve güzel surette suret veren kudretiyle gözümü açana secde ettim. Suret yapanların en güzeli Allah'ın şanı ne yücedir. Ben namazla Allah'a kulluk ederek mağfiret olmam gerekirken benim kıldığım namazda bana vebalse o zaman ben hangi yolla Allah'ın azametine varayım? Hepsinin ilahi şartları var.
Ey derviş, sofi, niçin tarikata girdin? Günahlardan arınmak için, hakkıyla Allah'a kulluk için, hakkıyla emrine itaat için, hakkıyla günahlardan kurtulmak için. Bu olmadı, tasavvufta boş, kullukta boş. Beş dakikada Allah'ın huzuruna hiçbir şey getirmeden çıkamıyoruz. Namazın zahiri noksanlıklar dursun. Kıyam olmuyor, secde olmuyor, ayakları olmuyor, abdest yüz binlerce yamalı, ahval bozuk. E şu halde sofi, dervişlik bir hikaye olmasın. Dervişlik haldir. Her mesleğin teftişi, imtihanı vardır. Siz şuraya namaza durun. On tane hocada namaz kılmadan bizim dış azalarımızı, cesedimizi kontrol etsin şuradan. Görülecek ki cesedimize dahi namazı kıldıramıyoruz. O zaman avunmak oluyor. O zaman günahlardan kurtulmak yerine günaha dalmak da dalmak, dalmak da dalmak oluyor. O zaman avunmak oluyor. O zaman kendi kendini kandırmak oluyor. Şu halde sofinin elinden kitap düşmeyecek. Size bir mes okumak için yukarıda İslam fıkıhı aradım. Mes bahsini buldum rahmetli Muhammed Atıf Hoca'dan. Gördük ki altı yedi tane şartı var. Bir fersa mesle yürüyünce delinmeyecek. Altı altı buçuk kilometre. Demek ki ibadeti ilahiyenin kendine mahsus şartları var, hükümleri var, farzları var. Sofi gelmiş üç sene önce kıldığı üç seneki namazı yine aynen kılıyor. Ne halinde bir değişiklik, ne kıyafetinde bir değişiklik, ne kalbinde bir değişiklik. Demek üç senedir bu kendi kendine avuttu. Darılmayın. Allah aşkına darılmayın. Şimdi ben namazı okuyayım biraz, sonra günahlara girelim. Zararlardan günahların birincisi, din bilgisinden kalbin nurunu söndürür. İmam-ı Malik, İmam-ı Şafii Hazretleri yanında oturuyordu. İmam-ı Şafii, İmam-ı Malik Hazretleri'nin yanında oturuyordu. Öyle acayip şeyler konuştular ki İmam Malik Hazretleri hayret etti. Gördüm Yüce Allah senin kalbine nur doldurmuş. Sakın onu günah işleyerek söndürme. İmam Malik, İmam-ı Şafii'ye böyle buyurdu. Yüce Allah senin kalbine nur doldurmuş.
Günah işleyerek kalbindeki nuru söndürme. O zaman günahlarla ne alakamız var? E bir namazımız var, namaz dahi günah olup çıkmış. Baş açık namaz kılmak mekruh. Beyaz bir elbisenin kirlenmesi gibi. Ya namaz kılan bari bir takke taşı. Şimdi ben kalkacağım namazın kemal vasfını okuyacağım. Kime? Bu vasıflarla namaz kılan nerede? Daha dış kıyafet uymuyor. Abdest namazın farzıdır. Kalbin bozduğu kötü sıfatlardan temizlemek içindir. Ruhu bozduğu günahlardan temizlemek içindir. Ya Rabbi vallahi ben günahlarımdan pişmanım, nadimim. İşte ellerimi yıkadım demek, yani yüzümü sana döndüm, çirkinliklerimi terk ettim demektir. Günahı anlat anlat, adamın abdesti namazı yok. Ne anlatacağım ben, niye kürsüye çıkardınız? Dedim hoca, ben bir başıma namazdan korkuyorum. Sen arkana yüz bin adam takıyorsun. Sen Hakk'ın divanına dönmedin. Beytullah azameti ilahiyi temsil eder. Ben kıbleye döndüm diyerek Halik'a döndüğünü düşün. Kıbleden murat tevhiddir, vahdaniyeti ilahiyedir, azameti Rabbaniyedir. Ben bir olan Allah'a döndüm. Allahu Ekber, tekbir. Kalbinde Allah'tan gayrı bir şey bulunmadığın zaman öyle tekbir al ki yalnız vahidül kahhar Kabe'ye dönerek Allah'ın azametine dön. Şu halde tekbirde Allah'tan gayrıyı attıysa iki omuzundaki melek ona hitap eder. Sen dilinle söylediğin gibi Allah'ı kalbinle de tasdik ettin. Senin namazın mübarek olsun der. Allah-u Teala baştan ayağa bu benim kulum derken zinakar halinde görür, yalancılığı da görür, zulmü de görür, küfürbazlığını görür, yetmiş bin zulüm işlediğini görür. Röntgen makinesinde böbrek görülür, kalp görülür, mide görülür. Allah'ın huzurunda ne görülmez? Ne görülmez söyle. Böbrekte taş var. Ya makine görüyor böbrekteki taşı. Mesanede kum var. Makine görüyor. Ya senin kalbinde, elinde, arkanda, avret mahallinde katran petrol kuyuları gibi günah var. Hiç utandın mı Allah'ın kıblesine dönerken? İstikbali kıble yaptın da günahlarını tesettür edecek bir hayan oldu mu, bir ağladın, bir utandın mı? Düğüne giren köçek gibi çıktın.
Allah diye ya Rabbi.
Kitap diyor, biz daha dışımızı örtemiyoruz. Her tarafımız yangından çıkmış, perişan bir adam kılığında. Başlar açık, kışlar çıkık, kalçalar perişan, bel açık, dil gafil, gönül harap. Hiç Allah'ın huzuruna çıktığında bu benim günahlarım var ya Rabbim. Röntgen makinesi bütün vücudumu gösteriyor. Ya senin azametinden ne gizli? Estağfurullah. Vallahi ben Allah'ın huzuruna çıkmayacağım. Ben çıkamam, utandım. Bir kere utanmıyoruz ki. Ben demiyorum, kitap diyor Yusuf bin Zeynüddin. Demin hocaya dedim, hoca bu kadar milletin önüne geçtin ey koca. Yaşlı demek, saç sakalı ağarmış. Hele bizi nereye götüreceksin? Vallahi bir yere götüremezsin hoca. Kimisi izine gider, senin namazda tutamazsın. Kimisi para bozdurmaya bankaya gider. Kimisi ödünce gider. Kimisi nefis yemek lokantaya gider. Eğer bu cemaat arkanda namaz kılsan, on adamı tutabilirsen sana maşallah. Hepsi bir yere dağılır namazda. İzine gidecek, bavul hazırlamaya gider. Kavga edecek olan eyvalların karıya ne söyleyeceğim ben biliyorum der. Arkadaşın dövmeye giden bıçak yerine tabanca arar. Namazda. O hoca bunları nereye götürecek? Vallahi on kişi tutamazsın. On kişiyi Allah'a götüremezsin. Sen de nereye gidersin bilmem ki. Hele sen nereye gidersin? Daha günahlara girmedim. Allah bir şu hoca, şu cemaat namaza dursun kadın erkek, on kişi bunun yanında kalırsa onlara evliyadan sayın. Her birisi kıtalar arası gider. Kimisi Avusturya'ya gider, kimisi Viyana'ya, kimisi yavuklusuna, kimisi kızgın kocasına, kimisi pişireceği yemeğe, kimisi okutacağı çocuğa. Kızı ne yapsam, nişanlısı ne der ki ya namazda durun dağılmayın. Asker olsa düdük çalar toplarsınız. Hiçbir hocayı görmedim ki cemaati toplayabilsin. Hocalara kızmıyorum, cemaat kaçıyor, sizin suçunuz var yok bilmem. Daha günahlara girmedik. Ah, günahlar neredeyse geziyoruz, adres soruyoruz. Günah nerede? Senin namazın içi günah dolu, bırak kul seni. Seni bırak Allah için, sen namazın günah dolu. Bilmiyorum. Sen setre avret dışarıda bile yapmıyorsun. Eğilirsin kalçaların davul gibi, doğrulursun avrat mahallin çömlek gibi.
Sen daha dışın setra avretin, namazında yok. Nerede günahına karşı azameti ilahiyle haya edilsin? İşte zikirle işlemezse, işte haya ile utanmazsa, işte vahdaniyetle cesedini Allah'a yöneltmezse, kamil bir surette namaz kılamazsa, bu gaflet, bu günah onun hayat damarını kopartır, namazları yavaş yavaş terk eder, bir kısmını geçirir, haya ve edep duymaz bile. Muhteremler, ulular böyle namaz kılmışlar. Namaz kulun miracıdır, mihenk taşıdır, kemalatının ölçüsüdür. Allah'a hasretinin tecelli makamıdır. Şimdi misalden sonra konuya döneceğiz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet ederiz, ancak senden yardım dileriz. Bunu şu yedi merhaleyi açmayan senden yardım dileriz diyemez. Bu okuduğu ayetin manası okulda tezahür etmez. Yedi yokuş çıkılmadan kimse İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyemez. Birincisi, birincisi faydalı ilim, halis amel sahibi bu yokuşu çıkar. İkincisi, şeriata muhalif hareketlerinden, uzuvlarından uzaklaşırsa bunun namazı namaz olur. E, şeriata muhalif hareket, dilimde yalan var, gözümde zina var, elimde oynaş var, haram var, ayağımda eğri büğrü gezmek tozmak var. Üçüncüsü, nefsin alıştığı adi şeyleri terk etmedikçe o kul Allah'tan yardım dileyemez. E nefs alıştığı boş laklaklar, boş konuşmalar, boş işler, bunlar terk etmeden Allah'ın huzuruna çıkıp da yardım isteyemez ki. Dört, kalbi beşeri uçurumlardan kesmek, tule, emel, kin, haset, kargaşalık, kırışıklık, bunları terk etmeyen namaza durarsa, dostundan komiser dostuysa, dostu komiser der. Emniyet müdürü akrabasıysa dayımın oğlu ona giderim. Allah gitmez ki. Çok hastaysa meşhur doktor var hastanede, ona gider. Parası çoksa bankaya gider.
Bu, bu Allah'tan yardıma gitmez ki, ben demiyorum işte kapılar. Mustafa Hoca, bugün bunu öğrensen yeter. Hani dedin ya, her sohbette üç kelime öğrensem, işte bunu öğrensek yeter. Dört, kalbi beşeri uçurumdan kesmek. Tule emel, çirkin haslet. Beş, tabiatın bulanık karanlığından geç, geçmek. Yiyemediği yemeği düşündü, pişen aşı düşündü, aldığı yemeği kadının pişirip pişirmediğini düşündü, yemek geç mi olacak, soğuk mu düşündü. Tabiat açlık, tabiat susuzluk, tabiat dert. Bunları terk etmedikçe Allah'tan rahmet dileyemez ki. Altı, aklı boş vehimlerden, dünya telaşından, işinden, gücünden, sıvasından, badanasından, hastanesinden, doktorsa bunlardan geçmedikçe gördün namaz olmuyor Mahmut Hoca. Altı, aklı boş işlerden. Yedi, ruhu Rabbil Alemin'in muhabbeti yerine dünya muhabbetinden boşaltmadıkça biz senden yardım ileriz diyemez ki. Allah-u Teala'nın yardımı haşa haşa en sona kaldı. Para bitti, dostlar tükendi, depremde her yer yıkıldı. Baktı ki tek başına felaketzede, işte o zaman Allah'ı bilir. Deprem dümdüz yapacak ki yeryüzünü, o zaman diyecek, vah bir Allah varmış bu mülkün sahibi. Paraya güvenen paradan medet ister, doktora güvenen doktordan ister. İşte böyle olursa Allah hepimizi rahmetine gark etsin. Böyle olursa bu namaz namaz olur. O zaman azameti ilahiye yüzün döner. Allah-u Teala ve Digetas Hazretleri imdadına yetişir. Hazreti Ebu Bekir Sıddık Hazretleri hastalandı. Ya Ebu Bekir, bir doktor çağıralım. Mübarek buyurdu. Beni kim hasta ettiyse şifamı o verir, onu çağırın. Hastalığı kim verdiyse şifamı o verir. E niye bu kadar ağır konuşuyorsun? Ya bir namazımız var, o olmazsa bizim tövbemiz nereden başlayacağız bilmiyorum ki. Hangi günahıma tövbe edeceğim bilmiyorum ki. En halis ibadetim namaz, o da yetmiş bin tövbeye ihtiyacı var. O zaman günahın zararlarından kime anlatacağız bilmiyorum ki. Ne age? İmam-ı Malik Hazretleri, İmam-ı Şafii Hazretlerinden dünyaya geliş yaşı büyük. İmam-ı Şafii müçtehit, İmam Malik Hazretleri müçtehit. İmam-ı Şafii Hazretleri, İmam Malik Hazretleri yanında otururken öyle azim bir konuşma oldu ki insanları hayretler içerisinde koydu.
İmam Malik Hazretleri İmam Şafii Hazretlerine buyurdu. Gördüm Yüce Allah senin kalbine nur doldurmuş. Sakın onu günah işleyip de söndürme. İmam-ı Şafii Hazretleri buyurdu ki, hafızamın kötülüğünü hocam İmam-ı Veki'ye şikayet ettim. O da bana günah işlemememi emretti. İşlenen günah hafızayı zayıflatır, hıfzı zayıflatır, ezber yapamaz. Bana bir şey oldu, okuduğumu anlamıyorum, okuduğumu unutuyorum, ezberleyemiyorum. Senin hafızanın nuru işlediğin günahlar ile söndü. Onun için hakikati zapt etmiyor. E Allah'ı bilene her şey bilir. Allah'ı bilene her şey şahitlik eder. Ya Allah'ı bilmezse, ya Allah'ı bilmezse ne şahitlik eder? Her şey Allah'ı zikreder. <laughs> Namazı yarıda koyduk artık. Günahların ikinci zararı, hiç şüphesiz ki kul, İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri buyurmuş, hiç şüphesiz ki kul elbette kendisine isabet eden günah sebebiyle rızkından mahrum olur. Günahkarların rızkı sayıca çok da olsa, miktarca çok da olsa bereketi gider, evde her şey vardır. Bir olmadığında şikayet kapısı kesilmez. Günah sebebiyle rızkın miktarı azalır, azalmasa huzuru gider. Bol rızık vardır ama hamd yerine, şükür yerine Allah'tan gafil olur. Şu halde günahkarların rızkı azalır. Üç, günahlar kalpte Allah sevgisini, muhabbetini yavaş yavaş yok eder. Demin okuduğum, demin okuduğum namazda, namaz bahsinde namazdaki zikir gafleti kovar, buna fahşa denir. Namazda fikir olursa havatırı kovar, kona, kovar, buna da münker denilir. Bu namaz fahşa ve münkeri yok eder. Namazda havatırı şuralardan gelir. Bir, Rabbani olur. Allah'ın huzurunda huşuyla, huzurla namaz kılarsa inayet ve lütfu ilahi rüzgarları eser, ürperir namazda, gözlerinden yaşlar akar. Bu namazdaki zikir ve fikir sebebiyledir. Bu Allah'tan gelir, kalbe iner, Rabbanidir. İnayet ve lütuf rüzgarları namazda okulun üstünde eserse, iki, melekten namazda kalbe ilham gelir.
Melaike ona hayırlı şeyleri telkin eder. Allah'ın lütuf bereketini söyler, istikametini söyler. O zaman melekten havatır gelir. Şeytan demin anlattığım gerçek zikir olmazsa şeytandan kalbe vesves gelir. Günaha teşvik eder namazın içinde. Fakirlikle korkutur, yardımı keser. Fuhşiyatı, günahları telkin eder. Namazın içinde rahmani olmazsa namaz, nefsani olursa hatır gelir. Yiyeceği yemeği düşünür, içeceği şerbeti düşünür, yatıp uyuyacağı gecenin yatağını düşünür. Onu bulamazsa hemen bir kenara büzülüverir. Demek rahmani olarak feyiz gelirse üns denir. Namaz hakikatiyle kılınırsa üns peyda olur. Namazın azametine dalarsa ilahi heybet teşekkül eder. Namazda Rabbini bilirse sükûn, huzur meydana gelir. Demek namaza gazaplı girdi, huzurlu çıkar. Aciz, zayıf girdi, Rabbimin rahmetine müstaharak oldum, heybetli çıkar. Eğer havatır galebe çalarsa kabz, sıkıntı, bunaltı gelir, dört rekat zor gelir, yatsı namazı on üç rekat yerine üç olsaydı diye hayal kurar. Allah hepimizi aziz etsin, iki cihanımızı lütfeylesin. Demek ki günahlar kalpte muhabbeti ilahi keser. Üçüncü madde. Bir adam Allah dostlarından bazılarına kalbin vahşetinden şikayet etti. Ya benim kalbim hiç muhabbet ilahi gelmiyor, taş gibiyim. Günahları terk et, zira günahlar kalbi karartır buyurdu. Şu halde benim sertliğim, senin çirkinliğin, onun kötü hali günahlardan neşet eder. Günahları kazanmış olduğu şeyler kalpleri üzerine kapatmıştır. Sure-i Mutaffif'in on dördüncü ayeti celile Rabbim Teala buyuruyor, asla öyle değil, asla öyle değil. Fakat onların günahlarından kazanmış olduğu şeyler kalpleri üzerini kapatmıştır. İşte ayet.